Sevgili izleyenlerim, Bayburt'tan herkese merhaba.
Merhaba.
Gel kardeşim şu kameramın karşısına lütfen. 1-7 Mart deprem haftası. Şimdi biliyorsun geçen yıl Şubat ayında olan bir 11 ilimizi kapsayan ağır bir deprem geçirdik. Şimdi burası da bizim gönüllülerimiz, AFAD. Ne düşünüyorsun bu deprem konusunda?
Ne gibi yani?
Bayburt'ta eksiğimiz, yediğimiz var mı? Biz hazır mıyız?
Depreme mi?
Depreme.
Depreme Bayburt'la alakalı kentsel dönüşümler olacak inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra olmaz.
Sesli gelsin.
Olmaz ondan sonra.
<laughs> Şimdi şunu ben açıklayayım o zaman. Bayburt birden dördüncü gruba kadar işin üstündeyiz biz. Birinci, ikinci, 3 ve 4.
Sarı gruptayız.
Soğanlı 4.
Sarı gruptayız.
Demirözü tarafı 1.
Hı hı.
Bayburt 2, Aydıntepe'ye kadar 3. Soğanlı dağlarımız 4. Yani biz muaf değiliz depremden. Buna göre de.
Evet.
Şimdi görüşlerini alalım.
Yani şu anda var tabii sıkıntı var.
Öyle değil mi?
Olacak.
Riskimiz var.
Başkan uğurlar olsun. Riksimiz var.
Ne yapabiliriz onu da de. Bak kaçacaksın sen de.
Sonra derim.
Sıra dersin. <laughs> Sevgili izleyenlerim. Evet. Şimdi burada AFAD tarafından kullanılan malzemeler. Şimdi kamerayı çevirecek çok insanlar geçiyor da hepsi yandan yandan bakıyorlar böyle. Bağımele konuşabilecek de kimse yok. Yan baktılar mı anlıyorum ben. Şimdi sevgili izleyenlerim, buradaki gençlerimiz gönüllüler. AFAD gönüllüleri. Allah razı olsun hepsinden. Teşekkür ediyorum hepsine. Ve dediğimiz gibi 1-7 Mart deprem haftası. Depreme Bayburt'un da hazırlıklı olması gerekiyor. Burada sergilenen şeyde bir deprem şeyinde veya sel herhangi bir şeyde afat, doğal afet diyelim biz buna. O günde yapılan efendim kullanılan malzemeler. Evet, o günde kullanılan malzemeleri burada sergileniyor. Vatandaşlarımız bakıyor hangi malzemeler kullanılıyor. En azından göz alışsın. <clears throat> Tabii ki herkes uzmanı değil. Göz alışsın neler kullanılıyormuş. Burada güzel bir de afet günlerinden alınmış resimler var. Vatandaşlarımız da şöyle izliyorlar. Beyefendi bir bekler misin? Bekleyin. Resimlere baktınız.
Evet.
1-7 deprem haftası. Bayburt'ta sizce hazır mıyız biz depreme? Ne kadar bilgili Bayburt'tu bu konuda?
Vallahi tam bilgili değil Bayburt.
Vallahi böyle
Yani burada tam Bayburt'un bu işlerde tamamen ne bileyim yani tedbir alınan bir şey yok. Bugün Bayburt'ta deprem olsa Zahit Mahallesi, Veysel buralar hep Taraflar hepsi emre yerle bir oldu.
O zaman kentsel dönüşümü yapmamız lazım.
Yapsınlar.
Evet, yıllardır zaten Veysel Mahallesi
Zahit Mahallesi,
Evet.
sahip
Karasakal, geç bu
Evet.
buralara kentsel
tarafa <clears throat> Şehit Osman'ın dibi, Kalan'ın dibi. Buralar hep depreme dayanıklı bir yer değil.
Şimdi AFAD, şunu da söyleyelim. AFAD gönüllü de alıyor. Haberiniz var mı bundan?
neyi gönül alıyor?
Bu tür şeylerde, afetlerde bu kurtarıcı olarak eğitim verilip gönüllü kabul ediyorlar.
Evet.
Haberiniz var mı?
Yok, ondan haberimiz yok.
Yok.
Tabii onlar kayıt olmuş.
Yani devlet memuru mu olacak?
Sen
Devlet memuru değil abi.
Ya.
Diyor afet de.
gönüllü. Bak
Ha.
Gönüllü.
şuradaki gençler gönüllü.
Ha, gençler
Gönül.
Ya senden çok iyi gönüllü olur bak.
o.
Çok fenasın sen.
Ha, olsun. Yok yok.
Yok yok.
Yok yok, ben gitmişim.
<laughs>
Yok, bizim yaş geçti.
Ha. Allah
Geçti mi yaş?
Geçti yaş.
hayırlısını nasip etsin.
Ama gençlerin
Amin.
Allah ne verirse bu memlekete hayırlısını nasip etsin.
hayırlısı.
Amin.
Az kazasız, belasız,
Peki. Teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
depremsiz.
Sağ olun.
Ben de
Teşekkür ettim. Evet sevgili izleyenlerim. Gerçekten burada örnek. Buradaki resimler bizim deprem bölgelerindeki Bayburt AFAD Müdürlüğümüzün çalışmaları ne yapmış? Alınmış. Sağ olsunlar Bayburt'u temsil ettiler oralarda. Biz bunu tabii ki gururla izledik. Gururla izledik. Ama bizim de buna ne yapmamız lazım? Hazırlıklı olmamız gerekiyor. Güzel bir çalışma. Evet, dediğim gibi gönüllü de olabilirsiniz. Bir 5-6 günlük bir kurstan geçersiniz. Ondan sonra da gittikçe de ne yaparsınız? Yetiştirirler sizi. Güzel gönüllü E-Devlet'ten başvurun. Gönüllü de olun. En azından şöyle bu tarafa da gelin gezin. Gelin gezin. Bugün akşama kadar açık mıyız biz burada? Evet, bugün akşama kadar açık. Gelin gezin. Evet. Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum ben. Güzel bir çalışma. Destek vermek lazım. Hayırlı günler diliyorum.